Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Urla Torasan'da 3+1 muhteşem bir villa tanıtacağım size. Ve denize çok ama çok yakın. Hadi bakalım, şimdi Torasan'da denize çok yakın 3+1 villamızdayız. Buraya gezdireceğim size. Girer girmez burada çok güzel bir açık mutfak karşılıyor sizi. Öncelikle şu detaya geçmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz her şey kalacak. Her şey sizin. Kahve makineleri, beyaz eşyalar, ankastreniz, her şey sizin ve kahve makineleri diyorum çünkü çeşit çeşit kahve makinesi var burada. Ve bu bar tabureleri de burada o kadar keyifli döşenmiş ki perdeler, salon takımları, berjerler ve bunların bütün kumaşları aynı. Çok keyifli dizayn edilmiş. O yüzden çok rahat böyle keyfini çıkartabileceğiniz bir villa. Direkt karşı tarafında, açık mutfağımızın karşı tarafında iki tane berjerimiz var. Çok geniş bir alan olarak tasarlanmış burası. Onun karşı tarafında da yine salonumuz, yani L koltuğumuz var. Televizyonumuz var. Televizyonumuzun olduğu duvar patlatma taş. Çok güzel dizayn edilmiş, gözü yormuyor, çok keyifli. Ve hemen onun önünde de fanlı şöminemiz var. Televizyonumuz kalıyor, klimalarımız var, klimamız kalıyor. Can, onun haricinde ısıtmalarımızda neler vardı?
Elektrikli ısı pompası, elektrikli kat kaloriferi
Elektrikli ısı pompası, elektrikli kat kaloriferi
ve iki tane klimamız var.
ve iki tane de klimamız var. Görmüş olduğunuz gibi ısınma konusunda hiçbir problem yaşamayacağınız bir villa burası. Bu katta bir de ortak kullanım banyomuz var. Hemen ana kapımızdan girdiğiniz zaman sağ tarafta kalıyor. Onun haricinde bu katta söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Lambalarımız var. Tek tuşla değil mi? Sadece tek tuşla. Can şu an bana kafa sallıyor. Sadece tek bir tuşla istediğiniz yeri aydınlatabiliyorsunuz. Hepsi otomatik. Yani oturduğunuz yerden ben şurayı yakmak istiyorum dediğiniz zaman hemen orayı yakabilirsiniz. 6 tane sadece bu katta değil her yerde güvenlik kameramız var. Alarm sistemimiz var. Bahçemiz var ama orayı zaten anlatacağız. O kadar çok şey var ki ben bazen unutabiliyorum çünkü çok detay var. Çok özenle yapılmış bir villa. 120 metrekare evimiz. Evet, gayet geniş bir evimiz var.
Tamam, benim hatırladıklarımın hepsi bu kadar. Zaten gezdiğiniz zaman anlayacaksınız ne kadar keyifli bir yer olduğunu. Şimdi bu kattan hemen yukarıdaki odaların katına çıkıyoruz. Merdivenlerimiz de ahşap merdiven. Çok güzel dizayn edilmiş ve renkleri de villamıza çok uyumlu. Yukarıda hemen merdivenin sol tarafında bir tane odamız var. Odamızda 2 adet tek kişilik yatağımız var. Dolabımız var ve odamızdan çok keyifli bir şekilde denizi görebiliyorsunuz. Sabah kalktığınız zaman günaydın diyeceğiniz şey deniz manzarası olacak. Bu odadan çıktığımız zaman da hemen sol tarafında geniş bir adet çift kişilik yatağımızın olduğu ve balkona da açılabilen bir odamız var. Orada da yine dolabımız mevcut. Çok geniş bir dolabımız var ve balkondan direkt denizi görüyorsunuz. Dediğim gibi iki odadan da komple denizi görebiliyorsunuz. Çok geniş bir balkonumuz var. Bu balkonda keyif yapabilirsiniz. Sabah kahvenizi çıkıp orada içebilirsiniz deniz manzarası ile. Yani size eşlik edecek şey kesinlikle burada deniz olacak. Onun yan tarafında hemen yine bir çalışma odamız var ama bir tane de tek kişilik yatağımız var. Yine dolabımız var. Güzel bir çalışma odası yapılmış orası. Bu şekilde dizayn edilmiş. Tabii ki de siz kendi kullanım alanınıza göre değiştirebilirsiniz. Yine bu katın ortak kullanım banyosu var. Geniş, ferah, güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi en güzel yer, hadi bahçeye gidelim bakalım.
Let me take a break to figure me out. No point finishing now, playing in the wrong game.
Can'la birlikte özelliklerini anlattığımız villanın bahçesindeyiz. Şu an garajındayım. Garajdan hemen ana bahçeye giriyorum. Burası balkon kısmımız ve buradan full böyle deniz manzarası görüyorsunuz. Kocaman bir deniz manzarası var ve asla önü kapanmayacak bir yer. Evet, o kocaman bahçe alanımız ve burada ekstra bir süs havuzumuz var. Burada böyle devir daim oluyor. Çok güzel. Evet, şimdi burada barbekümüz var. Çok keyifli bir alan burası. Buraya salıncak koyabilirsiniz, bahçe mobilyası koyabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Ve bu balkona iki taraftan giriş var bu arada. Ve hani size demiştik ya, buradaki bütün eşyalar kalacak. Mülk sahibimiz hiçbirini almayacak. Her şey kalıyor burada. Ve bahsettiğimiz depo alanımız da burası. Mülk sahibimizin içeride gördüğünüz bütün ahşaplı her şeyi bu depo alanında yaptı. Çok güzel zaten hepsi, ben bayılıyorum. Ve bahçe ışıklandırmalarımız var. Her yer limon selvilerle kaplı. Ana girişimiz burası. Ana giriş yerimiz burada.
When dreams trump reality, fuck what they're telling me.
I can't take word from
Can'la birlikte size anlatmış olduğumuz bu muhteşem villayı her şeyiyle dahil almak istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini aslında biliyorsunuz. Bizi aramanız yeterli. Ayrıca YouTube'da da bizi takip ederseniz seviniriz.
trying to play me. Ain't nobody playing for you. And if you wanna change me, ain't nobody changing for you. Say no words, talk yourself. You think it's all about you.